YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber patates lazanya yapacağım. Öncelikle beş tane orta boy patatesimi soydum. Şöyle ince bir şekilde, çok ince olacak bir şekilde dilimler haline getiriyorum. Elinizden geldiğince ince yapın, bu şekilde ince olması gerekiyor. Patateslerimin üzerine bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Üzerine iyicene geçecek bir şekilde suyumu ekledim. Soğuk suyumu ekledim. Patateslerim on on beş dakika tuzlu suda beklesin. Biz de bu arada e, kıymalı harcını yapalım. İki tane sivri biberimi de minik minik doğruyorum. Bir tane kapya biberim. Şimdi de uygun bir tabama bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Soğanlarımı. İki diş sarımsağımı da üzerine ekliyorum. Soğanlarım bir iki dakika sotelendi ve de biberlerimi ekliyorum. dört yüz gram da kıymam var, üzerine ekliyorum. Kıymamın rengi dönene kadar da kavuruyorum. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir tane rende domatesim. Bir tatlı kaşığı pul biber, toz biber. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Bir miktar da karabiber ekleyip bunları güzel bir şekilde kavuruyorum. Birkaç dakika bu şekilde kavrulması yeterli olacak. Son olarak da yarım çay bardağı sıcak suyum var, onu da ekleyeceğim. bir iki dakika bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Beşamel sosu için dört yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve de unun kokusu çıkana kadar bunları kavuruyorum. İyicene kavrulan unumun üzerine iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz. Ve de kıvam alana kadar karıştırıyorum. Şöyle beşamel sosum katılaştı. Bu şekilde oldu. Çok katı olmasın. Biraz cıvık olması gerekiyor. Patateslerimi iki yemek kaşığı sıvı yağ ile bir miktar karabiber ekleyip onları da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Patateslerimi borcamın alt tabakasına hepsini kapatacak bir şekilde diziyorum. İlk katını yaptım. İkinci katını da yapıyorum. Şöyle patateslerimi iki kat yaptım ve de beşamel sosundan şöyle serpiştirerek az bir şekilde döküyorum.
Şimdi üzerine kıyma harcımdan ekliyorum. Şöyle tekrardan patateslerimi diziyorum. Şöyle iki kat olacak bir şekilde yapıyorum. Son olarak da patateslerimi tekrardan diziyorum. Son olarak beşamel sosumu döküyorum her yerine. Evet, şöyle yemeğim hazır. Şimdi de önceden ısıttığım fırınıma atıyorum. Şöyle yemeğimi yirmi yirmi beş dakika fırında pişirdim. Üstü az bir şey kızardı. Ve de bir miktar e, rende kaşar üzerine serpiyorum. Şöyle kaşarlarımı da ekledim ve de şimdi kısa süreliğine fırına atıp üzerindeki kaşarların kızarmasını sağlayacağım. Yemeğimi bir on dakika fırında tuttum. Kaşarlarım kızardı. Eğer kızarmasını istemiyorsanız sadece eritmek için bir beş dakika fırında tutmanız yeterli olacak. Şöyle yemeğimi dilimlemek istiyorum. Şöyle bu şekilde servis tabağıma almak istiyorum. Yemeğim servise hazır. Patatesin en güzel hali. Küçük büyük herkesin severek yediği bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi, küçük dahi olsa bir yorum yazmayı ihmal etmeyin. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.